Her zaman mutlu gibi görünsem de içimde yaşanan savaşı kimse bilmezdi. Belki hayatım size göre çok toz pembeydi. Belki de her gülüşümün altında mutluluk var sanardınız. Oysa insan bazen başkalarına mutlu görünmek için gülmez mi? Saygılar ve sevgiler. Bugün de gözlerim yarime haset Yapamadım artık gel beni katlet Sabrımı zorlayan bunca insan Ben seni sevdim sus konuşma lan Sabrederek biz nerelere geldik Daha kimleri kimlerle göreceğiz kendi bitti kalmadı sabrım Her şeyi alttan alan hep bizdik Olmadı olmasın olmaz usta Ben buralarda kimleri gördüm Kardeşlerimizle hep dua etti ki Sabreden taraf hep biz olduk Ben bu sokakta neleri yaşadım Boşver usta ayrılıkta yaşarım Gözler kalbin aynası derler En yakın dostuna talip olurlar Sözleri bitti mi güzeldi derler Ben bittim peki kimin umrunda Bugün de kalbim dedi dur ölme İstemem artık gelip de görme Ben ölüyordum sen neredeydin Yolun açık olsun artık git Be. git git hadi git bir daha dönme Aşkın neşteri kalbime değdi Bugün de gözlerim yine seni bekler Hasretinden öldüm bittim be Dağlar engel olamaz aşkımı Eller ayırdı utandım usta Bugünlerde artık ben ben değilim Hasret gemileri limanıma vurdu İnan artık ben yapamaz oldum Dediler bozu bugün de sabret Bilirim sen bensiz yapamazdın Güvendim dağlara karlar yağdı İnsanları artık çözemiyorum Üstüme geliyor bu şehir sanki Giderim ben giderim buralar her şeyi bırak hadi kaçalım senle Diyecek yürekte yok ki sende Ağlasın gözüm boş ver usta Sokakta döktüm ben gözyaşımı Boş ver usta boş ver sen beni Ceyhan Prensi Ceyhan Prensi 2000 artı 13 artı 13 Ve ben bozu Ve ben bozu Burası Adana Burası, Ceyhan Adana Ceyhan best rapin doğum yeri best rapin doğum yeri